Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üçüncüyü çekiyoruz bölümü. Mesela arkadaşlar burada araba dokununca araba bizim oluyor. Mesela bakın arkadaşlar. Böyle konumuz var. Arkadaşlar, bu dünyayı istediğimizi yapabiliyoruz yani. Çok seçenek yok ama iyi yani. İşte arkadaşlar şimdi şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir Twitter var. Oradan ne yaptığınızı ne yaptıklarınızı söyleyebiliyorsun. Yani yazıyor orada. Çıkıyor yani. Binaya bomba falan koy. Dayı sen ne yapıyorsun be dayı? Ay 100 tane atmış. Arkadaşlar ya. Şimdi de buraya koyalım. Arkadaşlar. Yine biraz sonra çekecek. İnşallah. Ha arkadaşlar bitti. Vallahi koyulmuyor arkadaşlar son pası. İyi o zaman arkadaşlar izleyek. Soldaki bina attım arkadaşlar. Allah. Oğlum bu geri çekildi. Arkadaşlar. Bu arkadaşlar şöyle gitti. Nerede gidecek?
Arkadaşlar bina çekebiliriz. Allah! Arkadaşlar gördünüz mü? Vallahi da patlıyor. Bina öldü. Arkadaşlar bugün helikopter size. Şunu pat diye patlatayım mı helikopter? Ben bir git kırayım. Mesela arkadaşlar mayın koyabiliyoruz. Ama hiçbir yerden gidemez. İşte arkadaşlar. Allah! Ay ananı. Evet olacak yine. Tamam. Şimdi araba sürebiliriz arkadaşlar. Sen ambulansı bir versene. Açın yolu, ambulans geliyor. Ambulans geliyor lan. Düt düt sana. Alsana mı? Ha? Al sana bombayı. Al bu ambulans. Bunu arkadaşlar. Şimdi bir şeyler yapar. Ne yapar? Bu ne? Arkadaşlar sizin için reklam izleyeceğim. Bekle. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aha! Oy! Askeri helikopter! Pa, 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 pa. Ya bu kötüymüş arkadaşlar. Ben istemiyorum. Mesela arkadaşlar normal yapabiliyoruz bunu. Sıra böyle çok iyi. Sıradaki. Uf arkadaşlar patladı. İyi bir de öyle attık arkadaşlar. Bir de tank sürebiliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyun çok iyi yapılmış. Hı hı. Bir de şöyle yapak ortasına geçeyim. O ne? Ananı. Biz sadece deli geçecektik. Bir de suna yıkıyor. Arkadaşlar binaya bakın. Bak bak sallanıyor. Çekiyor. Bir de arkadaşlar şimdi çöp. Şu büyük binaları yapıyor. Ne? Al sana bina. Ana! Evet tamam ölmüş. Ölmüşüz. Aa binadan bir şey bile kalmadı. Şimdi ne yapak arkadaşlar? Bu ne? Bu ne? Oh! O hepsini çekti. Twitter'a bakın bir de. Hemen İngilizcesini bilmiyorum ben. Allah! Bak arkadaşlar. Tam atom bombasını atacakken. Allah, atom bombasının yanındayım.
Atom bombası. Wow. Bak arkadaşlar. Bunu alacaksın. Buradaki binanın ortasına atacaksın mesela. Baksana ne güzel kutu. Bir de şunu atacaksın. Bakın arkadaşlar. Uy arkadaşlar. Uy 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 uy. Çekti. Ne çıkartacağız arkadaşlar. Hayırlı olsun. Binamızı vakumladılar. Allah. Arkadaşlar bu ne? Çöktü o telefon çöktü vallahi. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Şunu yapıp gideceğim depreme. Bir de hava şeyi arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.